Bir süredir kullandığım DJI Osmo Pocket 3'nin en sevdiğim özelliklerini anlatmaya geldim. Önce tanıtayım, bu benim minik kurtarıcım. En sevdiğim özelliği ise otomatik yüz takip özelliği. Şuraya bırakacağım nasıl olduğunu. Eğer vlog ya da hareketli video çekiyorsanız bu gerçekten inanılmaz bir şey. En sevdiğim diğer özelliği çok kısa sürede şarj olması. Yaklaşık yarım saatte full şarj oluyor. Yani bu harika bir şey. Kamera kullananlar bilir ki kameraların en büyük sorunu çok hızlı şarjlarının bitmesidir ve onun tekrar şarj olmasını beklemektir. Ben bunda öyle bir sorun yaşamıyorum. Diğer özellik ise 4K 120 FPS çekim yapabiliyor olması. Yavaş çekimler, gece çekimler hepsi çok kaliteli oluyor. Hatta bazen siz de soruyorsunuz neyle çekiyorsun diye. Bu kamerayla çekiyorum ve gerçekten bu kamerayla çektiklerime ben de hayran kalıyorum. Son olarak şu özelliği aşırı seviyorum. Şu. Şu. Yani anında dikey video oluyor, anında yatay video oluyor. Aşırı konforlu. Ben yaklaşık 2 aydır bu kamerayı kullanıyorum ve çok memnunum. Almak isteyenlere umarım faydalı bir video olmuştur. Merak ettikleriniz varsa yorumlara yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.